Mantı döneri yapacağız.
Kolay gelsin.
Adana Seyhan, İstanbul Döner'den herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün İstanbul Döner'de ustalarımız Meksiko usulü acılı tavuk döner yapıyor. O sarımsaklı, yoğurtlu, mantılı e, tavuk döner yapıyor. Bunların nasıl yapıldığı konusunda e, ustalarımızdan bilgi alacağız. Şu an içeri doğru geçiyoruz. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun.
Çalışıyoruz, hizmet ediyoruz.
Bunu ilk kez görüyorum ben. Bu otomatik mi oluyor?
Evet, bu e, ortalama on beş yıl önce Adana'ya ilk gelen döner robotlarından birisi. Yani Adana'da daha önceden yoktu. İlk İstanbul döner döner robotunu getirdi.
Ya bu robot öyle mi?
Evet, kesim robotu. El değmeden kesiyor.
Burada neler yiyebiliriz ustam?
Burada neler yiyebilirsiniz? Burada tavuk dönerimiz var. Et dönerimiz var. İşte bu ürünlerden çıkardığımız mantı dönerimiz var. Sarımsaklı, yoğurtlu, e, tereyağlı. E, spesiyel olarak e, sunumunu yapacağımız birazdan size de göstereceğiz. E, artı acı severlerin Meksiko döneri var. E, acı severlerin tercih ettiği. Bir de normal dönerimiz var. İskenderimiz var. Pilav üstü tavuk döner, pilav üstü et döner. Yani döner üzerine çeşidimiz var, mevcut.
Yasin ustam bugün ne yapacaksınız?
Bugün sizlere e, kendi spesiyel ürünümüz olan mantı döneri e, yapacağız. Ustamız burada, Mustafa ustamız size birazdan e, yardımcı olacak.
Siz burada e, usta mısınız?
Yok, biz e, ben burada usta değilim, ben buranın yöneticisiyim. Ustamız Mustafa Usta. E, burada bir aile ortamında beraberiz. Yani burada aslık, üstlük, hiyerarşi, e, ya hiyerarşi var tabii ki de minimize edilmiş şekilde, yani saygı sevgi çerçevesinde her şey.
Yok diyorsunuz.
Mantı döner hazırlayacağız.
Peki malzemeler neler?
Domates, soğan, nane, sarımsaklı yoğurt, tereyağı.
Şimdi sumak ve pul biber, doğru mu?
Doğru.
Ya bu normal soğan salatası mı oldu şu an?
Evet.
Ustam bu mantı döner fikri nereden çıktı?
Mantı dönerimizin mucidi Yasin Bey'dir.
Öyle mi?
Yani çok oturup böyle bir düşünmedik. İnsanlara farklı bir lezzet sunmak amacıyla hani e, işte yoğurdun, sarımsağın, tereyağın lezzetini vererekten dönere e, değişik bir lezzet türetmiş olduk. Zaten vitamin vitamin deposu, yani soğanı var, nanesi var, domatesi var, artı sarımsağı, yoğurdu derken, tereyağı derken güzel bir lezzet oldu. Ee, aynen, aynen.
Yani doğal ve faydalı olduğu için bunu üretmeye çalıştınız.
Ee, hem ferahlatıcı yoğurt var. Ee, yani hazımsızlık yapmayan bir şey. Güzel olduğunu düşünüyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Şu an tavuğu, şey, mantı döneri hazırlayışı, tavuğu burada kavuracağız. Ondan sonra buradan kızartıp sarımsaklı yoğurt.
Tamam, kavuralım o zaman.
Tabii.
Yok. Biraz acı olabilir ya. Biraz acı koyabilirsin ustam.
Tabii.
Bu ne kadar ustam bu şekilde?
Kızarana kadar.
Yok, fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz lira.
Evet, içi gramajı biraz tavuğun fazla.
Bu hazır yoğurt mu? Normal yoğurt mu?
Normal hazır yoğurt.
Hazır yoğurt. Sarımsaklı yoğurt.
Sarımsaklı yoğurt.
Bu İskender'e benziyor mu ustam?
Biraz benziyor.
Ama tam İskender değil, değil mi?
Tabii.
Şimdi ne yapıyoruz?
Üstüne tereyağı döküyoruz.
Burası İstanbul Döner, Kanal Köprü'de Fatih Metro Durağı'nın çaprazı, e, Abdi İpekçi'nin girişindeyiz. E, hemen hemen on beş yıldır burada bu mühitteki insanlara hizmet vermekteyiz. E,
Herkesi bekliyoruz.
evet, herkesi bekliyoruz. Artık bizi tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Yani bu semtte oturan İstanbul Döner'i bilmeyen insanlar yoktur diye düşünüyorum. Bizim e, amacımız burada e, kaliteli bir şekilde insanlara hizmet etmek. Yani başka bir amacımız yok. Sabah saat on buçukta hizmet vermeye başlıyoruz. Akşam saat ona kadar. Pazar günlerimiz de tatil.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Öyle mi? İyi, hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Siz ne yapıyorsunuz?
Mega döner.
Mega.
Evet.
Bunun özelliği ne?
Özelliği cipsi baharatla kavuruyoruz sosla.
Tavuk gramajı fazla, yüz otuz beş gram.
Gramajımız fazla.
Artı özel baharatımız var.
Evet.
Siz usta, e, siz ustabaşı mısınız?
Yok, ustayım.
Öyle mi? Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Bir buçuk.
Bir buçuk yılda usta oldunuz. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
O zaman bu işi severek yapıyorsunuz.
Tabii tabii çok seviyorum.
Bu yaptığınız ne şu an?
Bu da yemek sepeti siparişimiz. Normal.
Yani yemek sepetine sipariş verilebiliyor.
Evet.
Peki bu şekilde dönerin fiyatına kadar?
yirmi bir lira.
Kolay gelsin.
Ustam şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an Meksiko'yu yapıyoruz.
Meksiko.
Evet.
Ee, bunun özelliği ne?
Özelliği soğanlı, patates cipsi, acılı.
O zaman bunun en büyük özelliği acı olması mı?
En büyük özelliği bol acılı olması.
Yani bol acılı ve soslu olması.
Tabii.
Bu da mı acı ustam?
Bol acı.
Yani ketçap da bol acılı.
Ketçap değil, o Meksiko sosu.
Meksiko sosu. Bunun fiyatı ne kadar Mustafa ustam?
yirmi üç buçuk.
He, yirmi üç buçuk.
yirmi üç buçuk.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz burada çalışan mısınız, müşteri mi?
Evet, ben burada çalışanım. İlk önce ürünümüzü biz kendimiz deniyoruz, yiyoruz, tadına bakıyoruz.
Yani kalite kontrolünü siz yapıyorsunuz önce.
Beğenmezsek, evet. Bence gayet lezzetli.
O zaman yapmaya devam değil mi?
Tabii ki de yapmaya devam ediyoruz. Tereyağının buluşumu.
Ustalım ellerinize sağlık. Görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun, sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, yine bekleriz, güle güle.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abla çift koli yapma sen. Ee, üç tane, ikisi buçuk Y S, biri mega var.
Paketçiyiz abi.
Kolay gelsin.
Ee, ustalıktan abi paketçiliğe geçtik.